Selam millet. Bugün sizlerle TYT sınavı yapacağız. TYT sınavının bugün ilk 14 sorusunu çözeceğiz. Yani herkesin mutlaka kesinlikle kaçmaması gereken soruları yapacağız bugün. Şimdi ilk sorumuzda ne diyor? Yukarıda bir hikaye vermiş. Hikayede ne diyor? Soldakini sağdakini topla, parantezi kapat, altındakini de üst olarak yaz diyor. Tamam. O zaman hemen halledelim. Burada ne var? Solda x, sağda artı 3 topla. Üstten 2 mi yazıyoruz? C'yi yani alttakini 2'yi yazdık. Yan tarafa geldim. Orada da 11x artı 3 kapat. Üstte ne yazacaksın? 1'i yazmış olduk. Parantezin karesi. Biliyoruz parantezin karesini. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. İkincinin karesi. Kime eşit o da? 11x artı 3'e eşit. At bunları bu tarafa. X kare eksi 5x. Bunu da bu tarafa at. Artı 6 sıfırmış. Al sana çarpanları ayırma. Bu nasıl ayrılır? 6 olacak çarpımları, toplamları da eksi 5 olacak. Kimle kim? Eksi 3 ile eksi 2 çarptık. Artı 6 oldu. Topladık. Eksi 5 oldu. Yani bu da xx diye ayrılıyor. X eksi 3, x eksi 2 0 diyebiliyormuşuz. X 3 olabilirmiş ya da 2 olabilirmiş. Bize toplamını soruyor. Bunların toplamı da ne yapmış oldu? 5 olmuş oldu. Gelelim diğer soruya. Şimdi bunlara ne yazacakmışız? 1'den 9'a kadar olan rakamlar yazacakmışız. Dikeyi ve yatayı topladığımızda bu ne olacak? 1'den 9'a kadar olan sayıların hepsi yazılmış olacak. Tamam, anladık. Yerleştirecek. Buna göre alınacağı değerlerin toplamı nedir diyor. Ha, bir de toplamlar eşit olacakmış bununla bununkiler. Tamam. Bunlara bir harf verelim, karışmasın ortalık. Bunlara X, Y, Z, K diyelim. Bu da A, B, C, D, E olsun. O zaman şu yukarıdan aşağıya topladığınızda ne oluyor? X, Y, Z, K bir de A. Yandakileri topladığınızda ne oluyor? A, B, C, D, E. A'lar gitti. O zaman şu X artı Y artı Z, X, Y, Z, K ile aşağıdaki B, C, D, E birbirine eşit miymiş? Evet, eşitmiş. Tamam. Bunlar 1'den 9'a kadar olan sayılar. 1'den 9'a kadar olan sayılar kim? 1, 2, 3 işte 9'a kadar gidiyor. Bunların hepsinin toplamını biliyorduk biz ardışık sayılardan nasıl buluyorduk? Sonuncuyu bir fazlasıyla çarp 2'ye böl. Kaç yaptı? 45. O zaman bunların topunun toplamı 45'miş. Şimdi kim var bunların hepsinde yazalım. X, Y, Z, K, sonra B, C, D, E, bir de kim var? A. Bunların hepsinin toplamı 45 olacak. Şimdi şu adamla şu adam burada aynı demedik mi? O zaman bu M olsa, bu da M olsa bunların toplamı 2M artı A 45'miş. Şimdi 2M mutlaka burası çift. Sonuç tek. O zaman A tek sayılar olacak. Başka şansım var mı? Çiftle kimi toplarsam yine tek çıkar. Teki. O zaman A tek olacakmış. A kim olabilir tek sayı olarak düşünelim bakalım. 1'den 9'a kadar. 1, 3, 5, 7, 9. Bunların neyini soruyor? Toplamını soruyor. 10, 25 olmuş oldu. Geldik 3. soruya. 3. sorumuzda ne diyor bize? Diyor ki bir doğal sayı tam kare bir sayı ile bir asal sayının arasında bulunan bir tane sayı ise bu sayıdan başka bir sayı yoksa, yani bir tane sayı varsa bu sayıya kısmetsiz sayı deniyormuş. Gerçekten çok kısmetsiz. Örneğin 24 kısmetsiz bir sayıymış. Neden? Tam kare olan 25 ile asal olan 23'ün arasındaymış. Şimdi kaç tane iki basamaklı kısmetsiz sayı vardır? Oo, bayağı uzun iş bu ya. Evet, uğraşacağız birazcık. Ne yapalım? Mesela 0'ın karesi ne yapar? 0. Sonra ne diyelim? Ne olabilir? 2'nin ya da 2'nin karesi olsa 4 olur. Bu 0 olur. 1'in karesi olsa 1 olur. Başka ne olabilir? Dur, 0'dan olmuyor o zaman. 1'den başlayalım. 1'in karesi ne yaptı? 1 yaptı. Tamam. Öteki asal sayımız ne olsun? 3. Tamam. O zaman 1'in karesi ile 3'ün arasındaki bir sayı kim? 2. O zaman 2 ne? Kısmetsiz bir sayı. 0'da da oluyor. 0'da ne oluyor? 0'ın karesi 0. 2 de asal. Bir an 2 asal mı dedim? Evet, asal tabii ki. O da ne oluyor? 1. O zaman 1 de bir kısmetsiz sayı. Ha, bize iki basamaklıları soruyor ama. Tık tık bunlar gitti. Devam edelim. Başka ne olabilir? İki basamaklı olacaksa birazcık büyüyelim. Mesela 3'ü düşünelim. 3'ün karesi. 3'ün karesi kaç? 9. 10. 11. Tamam, 10 olur. Neden? 11 asal, 3'ün karesi 10 bir kısmetsiz sayı olmuş oldu. 4'ün karesi kaç yapar? 16. 17, 18 olmaz. Geriye doğru düşünürsek 14, o da olmaz. 4'ten gelmedi. 5'e bakalım. Ha, 5 zaten burada yazmıştı. 5'in karesi 25, 23. Arada kim var? 24 var. O zaman 24 de bir kısmetsiz sayı. Tamam, güzel. Bir gerisini düşünsek bunun 25, 23, 27 olsa 27 asal değil. Tamam. Geçtik 5'i de. 6 olsa 36, birer atlasak olmaz. 7, 7'nin karesi 49.
Tamam. Gel öteki tarafa 49, 50, 51. Olmaz 51. Geriye doğru gel 49'dan 48, 47. Tam 47 asal. O zaman 48 de bir kısmetsiz sayı. 8 olsa 64, 2 düşsen o da çift olur. Olmaz. 9 olsa 81. Şöyle yazayım. 9'un karesi 81. Tamam. 81. 83 asal mı? Asal asal 83. O zaman 82 bir kısmetsiz sayı. Bu tarafına bakalım. Bu tarafı da oluyor mu? 81. 80 desek 79 da asal çünkü. Evet, 79 da tam kareyle asal sayının arasında. O zaman 80 de. 1, 2, 3, 4, 5 tane iki basamaklı kısmetsiz sayı varmış. Başka yolu yok mu bunun? Yok. Mecbur böyle deneyeceğim. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda ne diyor? Çift sayıları böyle sıralamışlar. Nasıl sıralamış? Yukarısı böyle gidiyor. Aşağısı da böyle gidiyor. Tamam. Üst sıradakilerin toplamı alt sıradakilerin toplamından 84 fazlaymış. Şöyle baksana. Buradan bir 2 fazlalık yok mu? Buradan da bir 2 var. Onlar hep 2 2 fazlalık var. O zaman kaç tane 2 fazlalık varsa burada 84 yapar, fazlalık olur. 42 tane olması lazım. Yani yukarıda da 42 tane var. Aşağıda da 42 tane var arkadaşlar. Neden? Çünkü buradan 2, buradan 2, buradan 2. Aralarındaki toplamından 84 fazla olduğuna 84 olabilmesi için 42 tane olması lazım. İyi, o zaman yukarıdakini bulalım. Neydi 42 tane olacaksa terim sayısının formülü? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Kaç kaç artıyor onlar? 4 4 artı 1 kaça eşitmiş? Kaç demiştik? 42. Yani 42 tane olacakmış burada. Hop attık karşı tarafa. 41 B eksi 4. Aşağıda da bir 4 var. Çarptık bunu. B eksi 4. 4 kere 1 4. 16. 4'ü bu tarafa aldık. Kaç olur o? 164. 4 de buraya alsak 168 mi yapmış olur? Evet. 168'miş. O zaman B'miz kaçmış? 168. Bu da 2 eksiği 166'ymış. Bize bunların neyini soruyor? Toplamını. Toplarsın, inanıyorum sana. 168, 166, 14, 1 elde 12, 13. Bu kaç yaptı? 1, 1, 2, bir daha 3. Yani 334 olmuş oldu. 14, 1 elde 12, 13, 1 elde 334 olmuş oldu. Yani A artı B'nin toplamı da 334'müş. Evet. Klasik bir karekök sıralama sorusu. Ne diyor? Bunlar paraları vermiş. En çok parası olan kim? Al bunların hepsini içeri tek tek, ne olduğunu bul. 2'yi karekökün içine alırsan ne olur? 5 çarpı 4'ten 20 oldu. Kök 20 demekmiş bu. Al bu 3'ü içeri.
Ne olur 3 içeri 9 diye girer. İçeride de bir 3 var. O zaman bu 27'ymiş. Al 5'i içeri 2 duruyor. 5 25 diye girdi. Bu 50'ymiş. Bunu al içeri 2'yi 4 diye girdi. 7 içeride 28'miş. Bu 37'ymiş. O zaman en çok parası olan kim? 50 yani Nil'miş. Yani sıralama sorusu aşağısında bunlardan hangisi daha büyüktür diye soruyor. Bunların dereceleri aynı olduğu için, sadece dışarılarda sayılar olduğu için bu dışarıdakileri içeri alıyoruz. Mesela dereceleri farklı olsaydı o zaman onlarda sıralamada da dereceleri eşitliyorduk. Geldik 6. soruya. Yaş sorusu gibi duruyor ama bence değil. Ne diyor şimdi? Bu yaşta olan birisi A küp artı A kare olan yaşında birinin eksi 2A eksi 2 yıl önceki yaşını soruyor. Ha, yaşı 2 basamaklı bir sayı olacakmış. Al şunu A kare parantezine bakalım ne olacak. A artı 1 oldu. Al bunları da eksi 2 parantezine. O da A artı 1 oldu. Oldu değil mi? Oldu oldu. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? İki tarafta da ne var burada? Şuradan renkli bir şey alayım. Şurada da şurada da ne var ikimizin de elinde? A artı 1 var. O zaman al A artı 1 parantezine. A artı 1 parantezine aldım. Kiminle çarparsam şu ilk blok çıkar? A kare ile. Kiminle çarparsam şu ikinci blok çıkar? Eksi 2 ile. Şimdi bu ifadenin sonucu bir iki basamaklı sayı olacakmış. Ne olabilir diyor A en çok. Deneyelim. 6 olsa 36, 34, 7 olmaz. 5 olsa 25, 23. 5 1 de 6, bu da olmadı. 4 versek 4'ün karesi 16. 16'dan 2 çıktı 14. 4 1 daha 5. Oba oldu. O zaman A en çok kaç olabiliyormuş? 5 olabiliyormuş. Eşitsizlik verilmiş sayı doğrusunda aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen deneyelim. Bu mutlak değerde sayı büyük olduğunda ne yapıyorduk? O sayıyı bir sağa bir sola atıyorduk. 3 buraya, eksi 3 buraya. Bu buraya gelse 8 olur. Bu tarafa gitse artı 5'ten 2. O zaman bu 2 ile 8. Değil. Bunu alsak onda ne diyor? Eksi 8 ile 8 arasında x eksi 3. Buraya alsak 11. O da olmuyor. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şuna baktım. 2x artı 4 8 eksi 8 arasında. 4'ü bu tarafa attım. 8'den 4 çıktı. Kaç kaldı? Ha burada ne? Bunlar x'ti. Bu 2x'ti. Tamam. Bu bu tarafa gitti. Ne kaldı? 4 kaldı. 2x. Bu 4 buraya gitti. Eksi 12 oldu. Bir de 2'ye böldük burada. 2 ile eksi 6 arasında. Dahil mi bu adamlar? Değil. O zaman ne olacakmış bunun? İçi boş olacakmış.
Böyle gene biraz hikayeli bir soru. Ne diyor soruda? Tomris, Arya, Hakan tuttukları sayılar. Şimdi Tomris bir sayı tutmuş. Ne tutmuş? Tuttuğu sayının karesi 64'müş. Şimdi bu kızın tuttuğu ne olabilir? 64 ise karesi 8 de olabilir. Eksi 8 de olabilir arkadaşlar. Arya eksi 27 tuttuysa onun tek şansı var. Küp çünkü. Sadece eksi 3 olabilir onunki. Hakan tuttuğu sayı da 81 diyorsa o zaman bu 3 de olabilir. Eksi 3 de olabilir arkadaşlar. Şunlar Hakan'la Tomris'in iki tane ihtimali var. Ama Arya'nınki bir sabit. Şimdi ben bunlarda ne yapıyorum biliyor musunuz? Hangisi olamaz diyor ya. Önce en büyüğü düşünüyorum. Buradan 8'i aldığımı varsay. Buradan mecbur eksi 3'ü alacağız. Buradan da 3'ü aldık. Bunların toplamı kaç oldu? 8. Seçeneklerde 8'den büyük var mı? Olsaydı olamayacak olarak pıt diye işaretlerdim ama yok, tutmadı. O zaman bunu eledik sadece. Bir de en küçüğünü düşünelim. Eksi 8'i aldım. Bu zaten mecbur. Eksi 3. Buradan da eksi 3'ü aldık. O da eksi 14. Tık, o da gitti. Tamam. Eksi 8'i aldım. Arya eksi 3. Hakan artı 3. Bunlar gitti. Eksi 8 de oldu. 2 ve 3 kaldı. Şimdi şunların ikisini eksi eksi alsam. Arya'yı eksi 3 alsam. Hakan'ı eksi 3 alsam. Eksi 6. Bu da 8. O zaman ne kalıyor? 2. Bu da olabilirmiş. Olamayan ifademiz kimmiş? 3 olamaz imiş. Geldik 9. sorumuza. Böyle bir dönüyor, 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 gidiyor. Evet, bunlarda bir şey yakalamamız lazım. Mesela ben şunu gördüm bakın. Burası nasıl gidiyor? 1, 9, 3'ün karesiydi bu. 5'in karesi 25. Yana doğru ne oluyor? Bir artıyor. O zaman bu 26. Bir sonraki ne olacak o zaman şuradaki 3'ün, 5'in, 7'nin. 7'nin karesi kaç? 49. Yana doğru ne oluyor? 50 olmuş oluyor. Bize ne diyor? 26'nın üstündeki sayı. 49'muş. Tamam. Bunu hallettik. Bir de 64'ü istiyor. 64'ü de şuradan yakaladım bak. Bunlar da 2'nin kuvvetleri olarak gidiyor. Yani çiftlerin kareleri. 2'nin karesi, 4'ün karesi. O zaman buraya ne kalıyor? 6'nın karesi. 4, 6'nın karesi. 36. Yana doğru ne oluyor? Bir artıyor. 37. 6'nın da bu. 8'in karesi 64. Yana doğru ne oluyor? 65. Bize ne diyor? 64'ün altındaki sayı. Dur, bir tane daha gideceğiz o zaman. O ne olacak? 100. Değil mi? 8'in karesiydi. Bu da 100. Şimdi bu tarafa doğru artıyorsa bu da 99 olacak eli mecbur. 64'ün altındaki sayı da kim oldu? 99. 100 olsa 149 olur. O zaman 148'miş dedik.
Bir telefon tuşları varmış. Tamam. Burada 1, 2, 3 varmış birinci satırda. 2'de 4, 5, 6 varmış. 7, 8, 9 varmış. Üçüncü satırda. Birinci satırda bir tane tuşa basacakmışız. O zaman 3 tane şansımız var. Yani ihtimal olarak 3 tane basma durumumuz var. Birinci satırdan o. İkinci satırda 2 tuşa basacağız. Dur. Rakamları farklı diyor. O zaman aynı tuşa basamam. O zaman burada başlangıçta 3, sonra birine bastığın için 2. Ama bu rakamları farklı demeseydi 3'üne de basabilirdim. İkincisinde de 3'üne basabilirdim. O yüzden aman dikkat. Üçüncü satırda 3 tuşa basacağım. Buna bastım. 3 tane şansım var. Ya da buna ya da buna ilkinde. Sonra birine bastığım için 2, sonuncuda da 1 olmuş oldu. Bunların çarpımı kadar farklı numara çevirebilirmiş. 3 tane 3 var. 27 yapar. 2 tane 2 var. 4 yapar. 4 kere 7 28. 2 elde 8. O da 108 olmuş oldu. Bir kamu spotu var. Ne diyor kamu spotunda? Türkiye'de her ay 64 milyon liralık sigara içiliyormuş. Milyon nasıl yazılıyordu? 10 üzeri 9'du değil mi? Tamam. 3 ayda, 3 ile çarparız bunu. Bu aydaysa 3 ayda bu kadar. Bu parayla 16 tane okul yapılıyormuş. Bunu 16'ya bölsem bir okul için maliyeti bulmuş olmuyoruz mu? Evet. 4, 4 kere 3, 12. O zaman bir okul için 12 milyonmuş. Bize 50 okul yapılmasını istiyor. O zaman 12 milyon ile 50'yi çarparsam ne olur? 5 ile çarpsam 60 oldu. 0'ı var. Bir de 10 üzeri 9 var. 10 üzeri 9 var. Tamam. Seçeneklerde bu olmayabilir. Şu iki taneyi buraya atalım. 6 çarpı 10 üzeri 11. Bu daha şık durdu. Bunu da geçtik. Şimdi bunda ne diyor? Çemberler varmış. Tamam. Bu ortadakilerin karenin içinde yazılı olan sayının karesi, yani bunun karesi bu dördünün toplamına eşitmiş. Bunun karesi kaç? 49. Tamam. Etrafındakiler kim? 3, 5 yazmayayım da direkt 8 yazdım. A, D. Tamam. 8'i bu tarafa attım. A artı D 41'miş. Doğru yaptık değil mi? 7'nin karesi 49. 8 bu tarafa attık 41. Bunu hallettik. Buradayız. 6'nın karesi 36. Tamam. Kim var orada? 8, 5, 13 yazdım. Sonra kimler var? A, B. 13'ü bu tarafa atsak kim olur? A artı B. 36'dan 13 çıktı. 23. Değil mi? Evet, 23. Geldik buna.
Bunun karesi 9. Tamam. Şu ikisi eksi 1 yaptı. Kimler sayılar? B ile C. Eksi 1'i bu tarafa atsak B artı C de 10 olmuş oldu. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Ne soruyor bize? Önce ona bakalım. Bize C artı D'yi soruyor arkadaşlar. C artı D'yi soruyorsa A ile B'nin yok olması lazım. A ile B'nin olduğu yeri eksiyle çarpsam, bunları alt alta toplasam hop A'lar gitti. Hop B'ler gitti. C artı D 51 eksi 23. 51'den 23 çıkarsa kaç kalır? Direkt yazalım. 4, 2, 28. O zaman A, C artı D kaçmış? 28 olmuş oldu. Oldu değil mi? Oldu oldu. Evet. Şimdi bir tane daha güzel bir soru. Ne diyor burada? Şöyle bir hikaye olduğunda bunu R kadar ileriye, R kadar geriye götürüyormuşuz. Tamam. Götürür getiririz. Sorun yok. 3'e 2 diyor o zaman. Gösterelim şurada. 3'e 2. 3'ü koydum. 2 tane ileri gidersem ne olur? 5. 2 tane geri gidersem ne olur? 1. O zaman bu 1 ile 5 arasındaymış. Dahil olmadığı için yuvarlak yaptım. Tamam. Bu 6. Tamam, 6'ya çizdim. 3 tane inecekmişim. 6'dan 3 tane inersem 3'e kadar mı gidecek 6'dan? Hı hı. O zaman buraya kadar gidecek. 3 tane de yukarı doğru gidecek. Bu tarafa doğru gidecek. O da 9. Tamam. O da 6 ile 9 arasındaymış. Şimdi diyor ki her ikisinde de bulunan noktalar. Her ikisinde de bulunan noktalar şurası arkadaşlar. Bunda da var. Bunda da var bu noktalar. Yani 3, 5. 3, 5 aşağıdakilerden hangisi? Hemen gördüm. 4'e 1. Neden? 4'ü koysam 1 geri gitsem 3, 1 ileri gitsem 4'ten 5, al sana 3 ile 5. Bu olmuş oldu. Evet, devam edelim. Bakalım ne diyor 14'te de. Bir miktar paranın yarısı X, Y, Z kişileri arasında 3, 4, 5 sayılarıyla, diğeri A, B, C kişileri arasında 4, 5, 7 sayılarıyla orantılı olarak paylaştırıyor. Buna göre eşit miktarda para alan kişiler kimlerdir? Şimdi önce bu paraya güzel bir şey diyelim. Ne diyelim? Şimdi bu 3K, 4K, 5K, bu da 4M, 5M, 7M dedik. Yani bunların toplamı 12K, bunların toplamı 16M'miş. Yani hem 12'ye hem 16'ya bölünebilen bir şey. Yani ekokunu alalım 12 ile 16'nın. 4'e bölsem 3, 4, 2, 3, 2, 3, 1. Kaç oldu? 4, 4 kere 4 16, 3 48. 48 dersen diyor paranın tamamına. O zaman 48A dersek daha kolay olacak diyor. Ya da 48 48'de nasıl istersen. 48 48 diyelim. 48A bu yarısı olsun. 48A da bu yarısı olsun. Yani paranın tamamına 96A dedik. Tamam. Şimdi 48A'yı bunlar paylaşacak. Kimle? 12K ile. 48A'yı 12K'ya eşit olduğuna göre 12'ye böldüğümüzde K başına 4A geliyormuş. K başına 4A gelirse o zaman bu adam ne aldı? 12A aldı. Buna 4A gelirse K başına 4A gelirse bu 16A aldı. Buna 4A gelirse bu da 20A aldı. Geldik yan tarafa. Bu paylaşıyor şimdi. Toplayalım. Doğru orantılı paylaştırdığı için ya da orantılı paylaştırdığı için yanlarına koyduk. 16 oldu. 48A 16M ise 16'ya böldüğümde 1M gördüğün yere 3A yazabilirmişsin. Yazdım. Al sana 12A. Yazdım 15A. Yazdım 21A. Bu da 12A, bu da 12A. Yani ortak olanlar kimmiş? Bununla buymuş. Arkadaşlar sınavın devamını çekeceğiz ama gelen tepkilere de bakacağız tabii ki. Sizden gelen tepkiler bizim motivasyonumuzu arttırıyor. O yüzden beğenirseniz ya da yorum yaparsanız biz bunları çekmeye devam edeceğiz. Ha, Instagram sayfamız da var, onu da beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.